Tetracyclines. Group of antibiotics which are
Saatler 6. Ben 3 saat falan oldu geleli. 2 dersim vardı ama ben yoruluyorum her türlü arkadaşlar. Çünkü artık yaşım büyüdü ve mezun olmaya da yaklaştım. Aslında içim çok kötü bu arada. Bakmayın böyle olduğuma. Gerçekten depresyona bile girebilirim. Şaka değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Son bölüm derslerimi alıyorum. Artık sadece seçmelerim kalacak. Ve ya bu hissi size anlatamam. Ama genelde sadece ben böyle hissediyorum. Bir de insanlar böyle değil yani. Genelde etrafımdaki herkes sonunda kurtuluyoruz işte artık çalışacağız bilmem ne. Ben şöyle değilim ya. Of, depresyon. Neyse. O yüzden ben de bu son artık böyle harbiden ders olan derslerime çalışırken bir vlog çekmek istedim. Biraz duygusal ama yapacak bir şey yok. Bunu dün Lefkoşa'dan aldım. Bitirememiştim, o yüzden paket yaptırdım. Şimdi bunu yiyeceğim. Evet, yemeğimi yedim ama bu tarz yemeklerde ikinci gün yediğim zaman böyle midem böyle sanki yeni bir şey deniyormuş gibi oluyor yani, böyle bir kalkma hissi. Ama yine de tadı güzeldi yani, yedim. Şimdi tekrar makyajımı tazeledim. Üstümü falan değiştirmemiştim zaten. Sadece pijamam vardı altımda, onu değiştirdim ama şu an görmüyorsunuz. Ders çalışmaya gidiyorum. Ama aslında pek çalışasım yok biliyor musunuz? Gerçekten neden bilmiyorum. Daha moda giremedim muhtemelen. Bir de bir sorum olacaktı. Siz neden benim tatil vloglarımı hiç izlemiyorsunuz? Ben hep böyle ders videolarım tutuyor benim. Ve sürekli ders çalışmam gerekiyormuş gibi hissediyorum bu yüzden. Ve başka şeyler olduğu zaman hayatımda eğlenceli böyle etkinlikler yaptığım zaman çekmeyeyim diyorum. Çünkü zaten izlenmiyor. Zaten o yurt dışı vloglarını aslında ben de böyle biraz bana anı kalsın diye şey yaptım ama hiç mi izlenmez ya? <laughs> Ya şok oluyorum gerçekten. Ama ben şimdi mezun olacağım. O zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Neyse, daha mezun olmam bir yıl var. Ben bugün biraz ağladım, sızladım size. Ama yani daha bir senem var. Bir dahaki kışın mezun olacağım. Gidelim. Gidelim. Başka ne yapacağız bugün? Başka hiçbir şey yapmayacağız ama salep içmek istiyorum. Bu yüzden biraz heyecanlıyım açıkçası. Ve gideceğimiz mekan daha önce size çekmedim. Zaten aslında Kıbrıs'ta yeni. Vola. Bu Mağusa'daki herkes gidebilir. Bir de bilmiyorum beni buradan izleyenler var mı? Bir tavukçu var. Ya size anlatamam. Adanın yemin ediyorum en iyisi. Ama yersem göstereceğim. Şimdi ismini söylemek istemedim. O şekilde. Neyse. Oradan ne alaka şimdi? Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Gidelim. Bir de aslında laptopumu almayacaktım ama laptopumu da alacağım. Çünkü çektiğim videolara bakmak istiyorum. Bayağıdır çekmediğim için ne çıktı ortaya o kadar merak ediyorum ki hafif edite de bakacağım. Sıkıldığım yerlerde ki bence bu hep olacak. O yüzden laptopumu da alacağım. Şimdi çok geç kaldım. Gidiyorum.
Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town. Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat. For you're not here. What can I do?
Karşımda böyle 10 kız var. Bir şey yapıyorlar, Ouija board. Beni niye çarpmadınız?
I wanna hold you so close and never ever let go. We'll go walking and play around in the snow.
Günaydın Elif Su. Eğitim hayatımızın 5 senenin son labına geldik. Ne düşünüyorsun?
Çok üzülüyorum.
Unuttum. Şimdi yandan raporumu atmaya geldim. Hocaya mesaj attım. Cevap vermedi, o yüzden kapısının altından sürükleyeceğim. Bundan da kurtuluyorum. Evet, hep böyle oluyor. Raporlarımı atıyorum. Hocayı genelde bulamıyorum odasında. Ve daha demin Elif dedi ki bana, İnşallah attığın yerde bir şey yoktur, komodin falan. Çünkü onun altına gittiyse sıkıntı. Çünkü bundan önceki 4 raporumu da bu şekilde attım. Saçım da başım da dağılmış. Neyse. Sadece rapor verdik ve hava o kadar iyiydi ki şimdi size havayı gösteriyorum. Bu video işinde o kadar gerilemişim ki bunu az önce odaya girdiğimde fark ettim. Saat 6, lab bitti. Raporumu attım. Sonra arkadaşlarıma bir şeyler yaptık. Ve hiçbir şey çekmedim. Unuttum çünkü video çektiğimi ve üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Çünkü güzel şeyler çıkabilirdi. Zaten lab da benim için bir hayal kırıklığıydı. Çünkü son lab diye böyle heyecanla gittim falan. Bir de böyle hani dedim ya, akademik hayatımın son labı falan. Meğersem geçen hafta son deneymiş. Bu hafta sadece böyle soru çözdü. İşte yarın sınavımız var, bu ders, bu labın finali. İşte neler soracak onlardan falan bahsettim. Meğersem haberim yokmuş. 2 hafta önce ben zaten akademik hayatımın son labına girmişim. Bunun için üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok ve koskoca Eczacılık Fakültesi'nin bütün lablarını bitirdim. Ya bu his size geçmeyebilir ama bilmiyorum, çok farklı geliyor bana.
Şimdi sadece artık seçmelerim kalacak bu dönemden sonra. Finallerimden inşallah güzel gelirse ki vizelerim çok yüksek gelmişti. Maşallah. Eğer finallerim de yüksek olursa yani gerçekten yüksek bir ortalama yapmak istiyorum. Bakalım. O yüzden şimdi dinleneceğim. Salmıyorum. Dinlendikten sonra da Teknolab'ı çalışacağız. Her video çektikten sonra videoyu izliyorum ve sürekli şu hareketi yapıyorum. Ben konuşurken çok ellerini kullanan bir insanım. Bu bazı insanları bazen sinir eder. Ama yapacak bir şey yok. Bir de böyle şimdi garip bu arada. Şimdi sonuçta şu an karşımda hiçbir şey olmadan şey yapıyorum ya. Herhalde o beni biraz rahatlatıyor. Ki şu an bunu bile anlatırken <laughs> el hareketleri kullanıyorum. Bir de ne fark ettim? Yemek yemedim. Unuttum yemek yemeyi. Zaten biz lab'dan sonra kahvaltı yaptık. O da saat 12 falandı sanırım. Şu an saat dediğim gibi 6. Aslında normal bir saat. O yüzden bir ara yemek de yiyeceğim. Ama ne yiyeceğim bilmiyorum. Belki o tavukçu, ya uf, onu da yiyesim yok şu an. O kadar da övdüm. Neyse ben onu size bir ara göstereceğim. Evet, bayağı bir dinlendim bu arada. Hatta geç oldu saat. Şimdi dışarı çıkacağım ders çalışmak için. Yemek ne yiyeceğimi bilmiyorum. Duş falan aldım. Ojelerimi değiştirdim ama etraflarını taşırdım biraz. Neyse onları sıkıntı etmiyorum. Şimdi daha büyük sıkıntılarım var. Birincisi, ya bu dersi çok dert etmiyorum açıkçası. Çünkü yani hoca nereden soracağını az çok söyledi. Onlara çalışacağım. Dün ödevimi bitirdim. Onun çıktı almam lazım. Mavi dosya falan istiyormuş spesifik olarak. Bunları da ben derste duymadım bu arada. Geçen dönem o dersi alan arkadaşım söyledi. O yüzden yarın onun dosyasını almaya çıkmam lazım. Cildim çok bozuldu ya. Neden bilmiyorum. Stres mi yapıyorum? Bilmiyorum neden böyle oldu. Sınav programım rahat bu arada. Ve şimdi bu süreçte çok fazla vlog izledim. Bu yüzden ekstra heyecanlıyım vloglar için. Sınav döneminde çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten arkadaşlar kütüphanede yaşıyorum. Yani kütüphanede yaşıyorum ve bence bunları izlemek de eğlenceli olur diye düşündüm. Çünkü ben böyle şeylerden izlerken zevk alıyorum. Bir de ders çalışasım geliyor, motive ediyor beni. Şimdi o yüzden daha motiveyim. Dediğim gibi sınav programım çok rahat. O yüzden hani 2 tane falan ders önceden çalışmam lazım. Kimya 4, eczacılık fakültesi okuyanlar ve Twitter'da gezenler az çok bilir ki kimya 4 destansı bir derstir. En zor derstir. Ben ama midterm'ü Allah'a şükür yani hayvan gibi çalıştım. Özür dilerim. O yüzden hani geçme sıkıntısı yok ama hani çok yüksek alıp onu geçme notuna bırakmak istemiyorum. O yüzden 1 Ocak'tan itibaren sınavım 8'inde ya da 9'unda olması lazım. Ya, o gün boyunca, o günler boyunca sadece ona odaklanacağım. O zamana kadar diğer derslerime çalışacağım. Mesela tekno çalışmam lazım. Çünkü midterm'imde en düşük gelen teknoydu. Ama o da test soracağı için daha rahat. Ama yine de Fito'dan bitki ezberlemem lazım ki belki bilenleriniz vardır. Benim ezberim berbat. Ama bunu böyle demiyorum artık, biliyor musunuz? Çünkü bunu demeyi bıraktığımdan beri ezberimin aslında o kadar da kötü olmadığını fark ettim. Yani tamamen psikolojik her şey. O yüzden artık ezberim kötü demiyorum. Ezberim harika.
Onun dışında yani bu sınav haftasında 2-3 tane vlog çıkarmayı düşünüyorum. Eskiden ben var ya her hafta düzenli video atardım. Yani bilmiyorum neden bu kadar geçti isteğim ama şimdi tekrardan, ki bu videoyu kaç kez böyle çektim. Diyorum atmadığım çok fazla vlog var. Şimdi tekrar böyle bir motiveyim. O yüzden bu fırsatı değerlendirmek istedim açıkçası. Şubat'ta bir tatile gideceğim. Çok heyecanlıyım. Şimdi söylemek istemiyorum nazar falan değer diye. Ben inanırım çünkü. Orada da vlog çekeceğim. Çekeceğim. İzlenmiyor tatiller ama olsun. Benim için gerçekten çok güzel. Ya ben sonrasında açıp izliyorum. Çok özlüyorum o günleri. Ama çok güzel bir anı oluyor benim için. O şekilde. Şimdi hazırlanıyorum. Bu arada yılbaşı geliyor ve ben ne yapacağım hala bilmiyorum. Yani hiçbir plan yok. Ve her yer aşırı pahalı. Ben yani gidip de bir yemek organizasyonuna 3-4 bin lira vermek istemiyorum. Yani öğrenciyken. İleride veririm kesin. Ama şu an bunu çok gereksiz buluyorum. O yüzden ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Uf, kaç yıldır da hep dışarı falan çıkıyorum. Bu sene hem çıkasım yok hem zaten her yerde çok pahalı. Ne yapacağım bilmiyorum. Sizin planınız var mı? Varsa bana fikir verir misiniz? Çünkü gerçekten bilmiyorum. Özellikle bu Kıbrıs'ta ne yapabilirim? Meyhaneler falan dışında gece kulüpleri de sarmıyor. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım ya. Uf, neyse. Şimdi sizinle de bayağıdır görüşmediğimiz için böyle hep konuşasım geliyor. Umarım çok uzamaz bu video. Beni bu platforma en çok motive eden şeylerden bir tanesi. Mesela az önce bir yorum aldım. Ben 90 gün olmuş. 3 aydır YouTube'a video atmıyorum. Ama birileri beni izliyor hala ve bakıyorlar, aslında aktif bir kanal değil ama yine de yorum yapıyorlar vloglarıma. Güzel güzel yorumlar. Onları okuduğumda hemen kameraya açasım geliyor. Ve bunları hep gece gördüğüm için, gece bir şey çekemediğim için sabah uyandığımda bir bakıyorum geçmiş oluyor. Yani o kadar garip ki, yani buraya çok emek verdim ve bunu bir anda bırakmak bence çok kötü. Ya kendime kötü. Çünkü ben çok uğraştım ya. Gerçekten size anlatamam, çok uğraştım. Bir ara editlerimin, sınav zamanı sınavlarımı bir kenara bırakıp edit yapıyordum. Ya bu ne kadar doğru tartışılır. Tabii derslerim etkilenmedi ama yani hani anlatabiliyor muyum? Aslında motivasyonumun kırılmasındaki en temel sebep, ki bu videonun başına da söylemiştim. Yani sadece ders videolarının izleniyor olması. Çünkü ben sınav zamanlarına yakınken ders çalışıyorum. Mesela ilk üniversiteye başladığım zaman evet çalışıyordum. Çünkü yani hani o zaman her şeyden korkuyorsunuz. Ama şimdi öyle değil yani. Ben sınav haftasına 1-2 hafta kala bakmaya başlıyorum. Onun dışında böyle ders gündemimde değil. Onları çekince de izlenmiyor. Öyle olunca doğal olarak insan emek veriyor ve karşılık olmayınca, karşılığından kalsın para falan değil bu arada.
Demoralize oluyorum. Bu yüzden defalarca kez başladım ve defalarca kez bıraktım. Şimdi de hem çok özledim hem de sınav haftası denk geldiği için çekeyim dedim. Çünkü bu şekilde etkileşim görebiliyorum. Güzel bir denk gelme olduğu için umarım bu 3 hafta boyunca sürekli video atarsam belki devamlılığı sağlarım. Ama siz de benim diğer vloglarımı izleyin ya. İzler misiniz yani? Atarlanmıyorum, yanlış anlamayın. Şimdi rujumu da süreceğim. Şimdi hazırım. Makyajımı yaptım. Saçlarımı düzleştiririm belki ama işte bugün daha yeni yıkandığı için hemen ısı uygulamayı sevmiyorum. Ertesi gün çünkü saçma sapan oluyor. Ama karar vermedim. Bu da içime sinmedi. Çünkü biraz dalgalı, biraz düz. Gideceğim. Teknolabımı tokatlayacağım. Önce onu halledeceğim. Sonra da eğer vakit kalırsa, hep bunu diyorum ve asla o vakit kalmıyor. Çünkü ben olanı yetiştiremiyorum. Ne yapalım? Ders çalışırız. Ders çalışayım artık. Ne yapayım? Bu arada saçlarımı düzleştirmekten vazgeçtiğimin sebebini söylüyorum. Çünkü ders çalışmaya gidiyorum. Yarın gün içerisinde daha güzel olmasını tercih edeceğim için şu an çok da sallamadım. Yanıma Teknolab'ımın lab manuelini aldım. Zaten burada görüyor musunuz? Evet, gözüküyor. Şurada işaretlediğim yerlere çalışacağım. Yani çok bir şey yok. Bunu alıyorum. Tabletimi alıyorum. Çok fazla tabletten bir şey çalışmayacağım ama işte bu benim organım gibi olduğu için bunu alıyorum. Cüzdanımız, kartlık daha doğrusu. Ay bir şey gözüktü mü? Korkarım. Şuradan glossum. Ay kapatıcım nerede? Heh. Şu ikisini alıyorum. Dudak kalemim bitti ya. Uf. Size bir dudak kalemi göstereceğim. Şu alakasız bir tane dudak kalemi değil de bu gerçekten benimle aynı yaşta olabilir. Bu benim annemindi ve ben bunu evde çok alakasız bir zamanda buldum. Sonra sakladım bunu ve belirli bir yaşa geldikten sonra kullandım ve bu çok günümüzün popüler renkleri olan kahverengi, morumsu renklerinden ve hiçbir şey gözükmüyor, bilinmiyor. Bunu çok severek kullanıyorum. Şimdi bu sıralar tekrar bunu kullanıyorum. Çünkü Beaulis'in bir kalemini kullanıyordum. Bayılarak kullanıyorum. Onu da göstereyim. Bu asansörlü dudak kalemi. Bunun numarası 103 Bare. Bu aşırı güzel. Bu bitirdim bunu zaten. Gelmiyor daha fazla. O yüzden şimdi tekrar buna geçtim. Bunu da yanıma alıyorum. AirPods'um. Eskiden bayılarak kullanırım AirPods'ları. Artık bunlar, yani bunu çok az kullanıyorum. Genelde ben artık döndüm. İlkelliğe döndüm. Kablolu kulaklık. İlkellik bile değil. Gerçekten bence bu bambaşka ya. Bu biraz gurme bir zevktir. Bu da okey de bu başka arkadaşlar. Aslında daha zor. Çünkü bir yerlere takılıyor. Sürekli hareket halindesiniz. Bunu idare etmek daha zor ama bu daha kaliteli geliyor ses anlamında. Tabii ben birazcık eski model kullandığım için de olabilir. Artık bayağı bozulma noktasında.
Ama bilmiyorum, bu benim ikinci kulaklığım. Annemin kutusundan çıkmıştı. Annem de bile bunu bir kenara atmış. O da AirPods'a geçmiş. Ben o yüzden fırsat bu fırsat kendiminki bozuldu. Onunkini çaldım. O da muhtemelen onunkini çaldığımı bu videoyla öğrenecek. Çünkü çok sinir olur onun böyle şeylerini çalmama. Ben de gizlice yaparım. Evet, ıslak mendil koyuyorum şöyle. Okey. Şimdi hazırlandım. Gidiyorum. Acıktım. Canım ve makarna çekti. Gidip bir makarna yiyeceğim bir yerde. Ondan sonra ders çalışmaya bir kafeye giderim. Çünkü direkt kütüphaneye başlamak istemiyorum. Kütüphaneler zaten 2 hafta boyunca, 2,5 hatta neredeyse kütüphanelere kapanıyoruz. O süreçte de sonlara doğru çok sıkılıyorum erken başlayınca. Bunu önlemek için kafe buluyorum kendime. Bunun için de Mok'u buldum. Mok böyle daha sessiz müzikli ve ders çalışmaya uygun. İkinci katında özellikle genelde herkes ders çalışmak için gidiyor. Eğer Gazimağusa'daysanız siz de oraya bir bakabilirsiniz. Yani ben memnunum. <laughs> Haberiniz olsun. AirPods'larım. Neredeyse sadece kutuyu alıp gidiyordum. Ortaya patates kızartması ve canımın çektiği fettuccine alfredo. Işık gerçekten her şey o kadar kötü gözüküyor ki şu an farkındayım ama gerçekten böyle değil tabii ki. Yemeğimi yedim ama o kadar çok ders çalışmak istemiyorum ki biraz daha geç çalışmak için kahve söyledim kendime. Şimdi yemek yedik, ders çalışmaya gidiyoruz ve küçük yorum. Kron Salamis'teydik. Bu Dağ'ın direkt çıkışında. Fiyatlar aşırı uygun bu arada. Tam öğrenci dostu. Yani normal yerlerde makarnalar 400 lira falanken burada 200'lerden başlıyor. Hatta 170-180 bile gördüm. Onun dışında tatlılar falan her şey çok uygun. Bu çok güzel ama ben yediğim makarnada tavukları hiç beğenmedim. Onun dışında soslar falan iyiydi. Tuzu azdı. Buna da okey oluyorum. Çünkü bazı insanlar tuz tüketmeyi tercih etmiyor ya da bazı hastalıkları olduğu için tüketmiyor. Bunu sorun etmiyorum ama tavuklar biraz bana kokuyor gibi geldi. Bunu söylersem bana şey yaparlar mı? Belki bu seferlik öyle olmuştur ya da başka şeyler de böyle değildir. Bilmiyorum ama söylemek istedim. Evet, son derste bazı notlar aldım. Onlara çalışacağım. Mesela burası açıldı. Burada hesaplama sorusu var. Mesela bunlar çıkacak. Bu örneklere bakacağım. Burada sözeller var. Bu şekilde formüller falan var işte. Bunların hepsini bilmem lazım. Mesela bunlara işaret koymuşum. Hiç sevmiyorum bu dersi ya. Ama neyse, çalışacağım şimdi.
I'm starting to feel away. When we were strings attached, maybe we could take that back, make it what it is. I wanna be with you. We just get along so well. Want you, baby, to myself.
You know we get together, oh, we pass it out. I think I want forever. Maybe we find some love. Maybe we find some love. Maybe it's us. But I'm not crazy for trying, crazy for you.
Şimdi çok sıkıldım bundan. Yarın saat 10'da sınavım. O yüzden sabah erken kalkıp biraz daha bakacağım. Zaten kafam dolunca ezber yapamıyorum. Yani ezberim iyi de zorlaşıyor. O yüzden şimdi fitoterapi çalışacağım. Çünkü fitoterapi çalışmak için vaktim az. Bir de dediğim gibi yılbaşından sonra kimyaya full çalışacağım için bu vakitte fito benim için yani bu vakit bayağı iyi. O yüzden fitoterapi çalışalım. Valla benden bu kadar. Bu arada bayağı beklentimin üstünde bir performanstı. Çünkü normalde biliyorsunuz ki tabletimi öylesine aldım ama hem şey çalıştım, tekno, hiç sevmem. Allah ondaki sevgimi almış, terapiye vermiş. Neyse. Hem de fito çalıştım. Fitoterapi. Hocamız duymasın, o kızar böyle şeylere. Bu vlogu burada bitiriyorum. Çünkü uzun oldu diye biliyorum. Çünkü bugün çok konuştum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Lütfen gelin.